Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Minecraft'ı bitirmeye çalışacağız. Hemen odun toplayalım. Yeraltı evi yapacağım. Çünkü yani üst ev sonra. Evet. Bu arada arkadaşlar hiçbir hile açık değil. Kır odunları. Tamam, bu kadar yeter. Şimdilik, çünkü direkt kütük yapıp eşya yapma masası. Şunları kütük yap. Tamam. Yap yap. Tamam. Şimdi çalışma masası, hemen balta yapalım kendimize. Evet. Artık daha hızlı kırabiliriz odunları. Tamam. Şu an tek yapacağımız şey odun kırmak. Sonra kendimize kılıç falan yapacağız. Ama taş kılıç. Tahta değil. Bunlar sadece şeyler yapmak için. Evet. Tamam. Ve kendimize hemen bir tahta kazma yapalım. Evet. Şu odunlar hemen. Tamam, odun yaptık. Artık yeraltı evimizi yapabiliriz. Tamam. Hadi bakalım. Bu arada meşale lazım. Ama meşaleyi yapacağız biliyorsunuz ki. Tamam. Henüz hemen merdiven yapacağız. Çünkü merdivensiz çıkıp inemeyiz. Evet. Hadi bakalım. Şimdi. Tamam. Hemen kendimize merdiven yapacağız. Tamam.
Tamam. Güzel oldu. Şunu da koyalım. Şimdi hemen şöyle tuzak kapısı. Evet. Tamam. Bunu da koyduk. Hemen. Şimdi aslında bıçak yapmaya gerek yok. Şu an sadece hayvanın gelmesi lazım. Yemek yememiz için. Hayvan nerede? Hayvan yok mu gerçekten? Büyük büyük yerde. Şimdi yerimizi hatırlamamız için şöyle bloklar koyalım. Evet. İlk önce ilk şey kömür bulmak. Çünkü kömürsüz meşale nasıl olsun? Koş koş koş. Sopa düşmüş. İyi. Kömür bulacağız. Evet, kömürleri bulduk. Tamam. İyi ki almışım o toprakları. Hatırlayamazdım. Tamam. Şimdi evimize gidelim. Meşale yapacağım. Evet, niye gidilmiyor? Tamam. Şimdi meşale yazalım. Meşale. Tamam. Bir dakika. Şunları şöyle koyalım. Tamam. Tamam. sekiz tanesi yeter. Şimdi koymayacağız. İlk önce alanı büyütelim. Tamam. Çünkü küçük bir alanda ev nasıl yapılsın? Ocak falan yapacağız arkadaşlar. Gece gece de aslında bir şey olmaz. Çünkü yani gerekli malzememiz var. Gece bir şeyler yaparız illaki. Tamam, o orada kalsın.
Evet. Hazır mısın inek? Tamam. Ah be, üzüldüm. Neyse. Hadi bakalım. Bu arada kaktüs bulursak çok iyi. Gereksiz malzemeleri kırabiliriz. Kır kır. Tamam. Tamam. Ağaçlar şu an çok gerekli bizim için. Taşımız da var. Tamam, çok iyiyiz şu an. Tamam. Bu kadar odun yeter. Şimdi koş. Evimizin nerede olduğunu biliyor muyuz? Hmm. Burada mıydık? Allah, evi unutmayalım. Ev çok sıkıntı. Evsiz olmaz. Evet. Heh. Tamam, burada kömürleri almıştık. Evet. İkinci kurbanımız da inek. Ve inek, ne düşünüyorsun? Galiba buralardaydı. Evet, ev orada. Tamam. Yolu unutmamışız. Odunlar için artık yakındaki yerlere gideceğiz. Tamam. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim diyecektim. Gece olmuş. Eve gidelim. Bakalım. <gasps> Evi zombiler basmış ya. Allah, ne yapacağız? Tahta kılıç yapalım hemen. Taş kılıç. Tamam. Uf, bismillah. Ama çok fazla basmış. Hayır. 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 Ne yapacağız? Evimiz aslında kay... Aha yün. Vallahi yün. Gel. Geceyi atlatmak için bunlar lazım. İki tane ver ya. İki tane ver. Sen iki tane ver. Lütfen. Hayır. Git.
Hayır, bu ne ya? Arkadaşlar ne yapacağız? Evimizi bulursak şanslıyız. Bir dakika. Gelmeyin lütfen. Hayır, herkes benim peşimde. Orayı kapatmayı biz nasıl unuttuk ya? Koş koş. Şimdi evi bulmaya çalışalım. Koş. Şöyle ağaçlardan. Gidelim gidelim gidelim. Hayır. Gelmeyin. Ev bir yerde ama bir bulursam direkt atlayacağım. Şu an yirmi kişi peşimde herhalde. Koş. Hayır ya, nasıl unuttum. Uf. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ev nasılsa benim hemen önümdeymiş. Zombileri şu an öldürdüm. Kalbim iki. Ne yapacağımı bilmiyorum. Meşale de yap- Aslında meşalemiz nerede? Aha, biz meşaleyi koymamışız. Neyse koyalım. Tamam. Artık kapıyı açık tutsak bile gelemezler. Çünkü artık meşale var. Arkadaşlar, az önce nasıl yayını kapattım ama evi bulabildim. Zombiler falan bana saldırdı, kalbim iki. Bir dakika, ilk önce şu meşaleleri kıralım. Çünkü buraları aydınlatacağız. Yani buraları kıracağız. Aydınlatacağız, yanlış söyledim. Bu arada arkadaşlar iki şey olmayacak tabii ki. Tamam. Şurayı da kıralım. Sonra bu kadar genişletme yeter diye düşünüyorum. Allah.
Ee, şuradan bir tane şey yok. Taş kazma. Bizim sopamız mı bitti? Evet. O yüzden bir tane gösteriyormuş. Tamam. Şimdi sen bir yedekte kal. Bunları ne yapalım biz? Kaktüs olsa keşke. Evet. Şunları biz bir odun yapalım. Tamam. altmış altı tane şeyimiz var şu an. Şimdi bunları biz bir sopa yapalım. Tamam. Sopalar sandıkta kalsın. Şimdi toprak da gitsin. Uf, tamam. Bir dakika. Taş kazma yapacağım bir tane daha. Tamam. O yedek taş kazma. Şimdi burayı üç blok yapalım. Tabii ki evde çok geçirmeyeceğiz. Öyle. Tamam. üç blok olsun. Ev bir rahatladı ya. Tabii ki şimdi elmas aramaya da çıkacağız ama tabii ki bu kalpte değil, bir yemek falan var mıymış? Varmış. Şansımıza. Oh yarasın. Tamam. Şimdi dolar kalbim. Hemen bunu yerine koyalım. Şimdi ee, taş kazmadan iki tane yapalım ve kendimize şu an zırh yapmamız lazım. Ama zırh nasıl şey olur falan hiç bilmiyoruz. Aslında biliyorum da kazsak mı? Hmm, emin değilim ama kazalım biraz. Kazsak mı ya? Ölürsek falan. Kazalım, yapacak bir şey yok.
Direkt aşağıya kazmayacağız. Sadece biraz blok. Tamam. Allah. Şuraya meşale. Evet, sadece bu kadar. Şimdi bakalım demir falan çıkarsa mükemmel. İnşallah çıkar. Arayalım. Arkadaşlar bu arada çok karanlıksa şöyle koyayım bir dakika. Sizin için. Bir dakika. Yanlış yere koyduk ya. Tamam. Aha, sabah oldu. Galiba bunlar çok bir şey yok burada. Çünkü biraz az mı kazdık? Bilmiyorum. Bu ne? Toprak. Ne alaka? Toprağı elimizle kazalım. Acaba bu bir şeye mi çıkacak? Bu ne böyle? Toprak her yer. Allah, çok karanlık oldu. Anam, toprak cennetine gittik. Tamam. Buradan devam. Yeni tarif kilidi açıldı. İyi. Bunlar acaba. O şimdi bu cennete mi girdik? Bu ne kardeş? Yuh, bitmiyor. Bu ne böyle ya? Yerde mi değiştirsek diyeceğim. Bitmiyor. Ah tamam. Tamam. Evet. Şimdi tek, tekrar toprak cennetine girmemek için buradan gidelim. Acaba biraz aşağı mı kazsak? Buradan bir şey çıkacağı yok. Pek. Heh. Şöyle, tamam, buradan. Evet. Kas kas kas. Hala taş. Bu ne böyle? Ekstra bir şey var. Ve son meşalemizi de kullandık. Hala toprak çıkıyor. Bu ne ya? Biraz aşağı. Hmm.
Atladım valla. Böyle böyle bir yerlere gitmeye çalışacağız şu an. Ama nasıl çıkacağız? Onu bilmiyoruz. Artık çıkalım ya. Bir şey çıkacağı yok. Meşaleleri de alalım. Arkadaşlar bir dakika. Son bir şu duvara bakayım. Elmas çıkıyor. Tıt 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 tıt. Hmm. Neyse biz artık ocak yapalım yani bunlarla. Büyük şey olur. Şurayı kapatalım. Tamam. Gel bakalım meşale. Oha ne kadar kazmışız. Bir dakika. O neydi? Demirdi o. Vallahi demir. Vallahi demir. Görmemişim. İnşallah daha fazla vardır. Oo! Tut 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 tut. İşte bu. Tamam. Çok iyi. Ya. Sonunda ya. Şuranın altını kazalım. Belki bir şey çıkar. Bir şey çıkacağı yok. Toprak. Tamam o zaman. Artık çıkalım. Demirimizi aldık zaten. Şu meşaleyi de alalım. Şu meşaleleri de alalım. Çıkalım. Oh. Tamam. Bakalım. Vallahi sabah. Tamam çok iyi. Şimdi bize artık yatak lazım. Yatak içinde yün lazım. Ama bir dakika biz ocak yapacaktık. Aha. İki saniyede nasıl ev kaybedilir? Tamam.
Ocak. Yaptım. Evet. Şimdi demirlerimiz nerede? Burada. Kömür koymayalım bence. Kömür mü koysak? Kömür koyalım. Ama kömür bitiyor. Tamam. Tamam. Demirimiz de var. Şu an çok iyiyiz. Evet arkadaşlar. Bugün bu kadarlık. Part iki için yirmi like. Görüşürüz.